Seri tetik Odin bekliyorum gün 20. Ne ara gün 20 oldu ya? Bayağı hızlı geçiyor bu ara. Hemen mağazamıza bakalım diyecektim ki mağaza gayet güzel bir mağaza. Hemen hatta söyleyeyim. Oni Phantom iyi. Yani oyundaki iyi Phantom'lardan bir tanesi. Ben şu rengini çok seviyorum. Bana göre şu çok güzel. Evory Spectra güzel bir Spectra türü. Ama ben çok sevmiyorum yine de. Ama yine de iyi yani yine de iyi sırasına girer bu. Aa, ben de diyorum nerede benim prizmam ya? Kaç gündür gelmiyor, baktım özlemiştim be bunu. Ortalama prizma seti olduğu için bak, sadece Battle Pass'ten çıkmış bir set olduğu için idare eder. Yıkım Elçisi Şerif. Nasıl desem ben? Bir hemen bakalım hatta Şerif nasıl bir şeymiş. Bu da iyi. Tamam güzel. Sadece bir tane kötümüz var. Onun harici full iyi. Bugün de yine o seri tetiğimiz çıkmadı. Görüşürüz, bay bay.